Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Sinop Gerze'den seslenmekteyiz. Bayrak Ticaret'in konu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Tahsin Bayrak bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Tahsin Bey merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Hamdolsun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Tahsin Bey, verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimize ben sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Tahsin Bayrak kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
iki bin sekizde kurduk e, iş yerimizi. E, aşağı yukarı on yıllık bir firmayız.
Hı hı.
Ürün yelpazemiz e, çeşit çok. E, tabii inşaat sektörüne hitap etmekteyiz.
Yapı malzemeleri olarak. Hı hı.
Ondan sonra boya, hırdavat, e, kalebodur.
Evet.
Yani kaba malzeme hariç, kum, çimento, çakıl hariç bütün inşaatın her yerine hitap edebiliyoruz.
Hı hı.
Ustalarımız mevcut. Kalebodur ustası, boya ustamız, stopiyer ustamız.
Evet. Hı hı.
İşte on yıldır hizmet vermekteyiz. İşimizin e, güzel yapıyoruz. E, İstenilen marka, mesela marka tercihlerimiz önemlidir.
Evet.
Marshall boya satıyoruz. E, Bunun önünde sopa satışlarımız, çelik kapı, kalebodur, e, duşakabin, banyo dolabı, işte sayabiliriz aklımda bunları başlıca işte.
Hı hı. Banyo dolapları vesaire.
Tabii tabii mesela boy dolapları, e, duşakabin dedim, demiştik zaten. Hırdavatın aklı çünkü çok çeşit olduğu için ürün yelpazesi kuvvetli.
Yani jeneratör dahi burada.
Tabii tabii ona bakalım, sopa malzemesi var yani aklınıza gelebilecek, yani bir evin yüzde doksanı oluşturacak gruplara hitap etmekteyiz.
Evet. Evet.
Yani yapılacak en güzel iş mesela nalbur inşaat malzemesini.
Evet.
Çeşidi çok yani. Elektrik malzemesi tut, her şeyine kadar mevcut.
A'dan Z'ye bir inşaatta uygulanması gereken bütün ürünler burada mevcut. Sadece demir, çimento, tuğla, kaba malzemeler haricinde bütün ince malzemelerin burada tek tek satışı yapılmakta.
Evet, evet.
Şimdi efendim e, tanınan bilinen iyi markalarla burada hizmet veriyorsunuz.
Tabii.
Marshall Boya ile hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmet, yani e, ürün gamında boyaları karıştırarak renk, renklendirici makinenizde insanların istemiş oldukları rengi skaladan çıkartıp ona göre de yine burada boya yapabiliyorsunuz kendinizde.
Tabii tabii makine mevcut mesela Marshall'ın. Önce de mesela bundan sektöre yeni başladığımız senelerde mesela sadece kataloğa hitap edebilirdik. Ama şimdi e, e, ürün yelpazesi yükseldikçe mesela artık insanlar doğal renklere mesela onları da e, müşterinin zevkine göre, isteğine göre renk karışımı yapıp insanlara hizmet sunabiliyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Yani diyebiliriz ki A'dan Z'ye, hırdavattan tutun jeneratöre, banyo malzemelerine kadar bütün ürünlerle burada hizmet veriyorsunuz.
Tabii makine yağına kadar öyle diyelim, raptiyesine kadar mevcuttur yani.
Evet.
Çünkü ben bir de şimdi iki bin sekizde bu sektöre girdiğimizde tabii o kadar gücümüz kuvvetimiz yoktu ama e, biz çok emek verdik, çok çalıştık.
Evet. Hı hı. Evet.
E, ustalarımız mevcut. Mesela oğlum bana birebir yardımcı bu konularda.
E, mesela ben bu işlere geç başladım ama e, benim oğlum benden mesela daha avantajlı. Aşağı yukarı on bir on iki yaşından beri bu işin içinde bizden daha mesela üstündür.
Hı hı. Evet. Çocuk yaşta bu işe hakim olmaya başladı.
Tabii yani mesela düşün, yani bir öğrenim yaşı ne kadar alçak olursa o kadar öğrenme kabiliyeti yüksek olur.
Evet.
Ama işini severek yaparsan daha zevkli, daha rahat. Ne bileyim ben hiç bu işten yorulmadım mesela.
Evet.
Sa- Aynen öyle.
Severek yaptığınız için. Şimdi efendim bu hizmeti sunarken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Neleri göz önünde bulunduruyorsunuz bu hizmeti sunarken?
Nelere göz önüm? Bir kere müşteri memnuniyeti.
En ön planda.
Kendime uygun görmediğim hiç malı rafıma koymam.
Hı hı.
Mesela dediğim gibi iki bin sekizde bu dükkanı açtığımda e, ilk annemin elini öptüm. Buraya geldim iki bin sekizde Bismillah dedim, açtım. Allah'la ben verdim baş başa. Allah'a yalvardım, rica ettim. Dedim ki bana ticarette zarar ettir ama adıma leke getirme diye mesela.
Evet.
E bunu da başardığımı inanıyorum. on yıldır mesela ticarette zarar etmeyi öğrenirsin. bir, iki, üç yapamazsan zaten bu ticaret yapma imkanı olmaz.
Kesinlikle.
Ama bu şimdi Gerze gibi yerlerde bizim Sinop'un Gerze ilçesi hakikaten dünyanın en güzel şirin bir yeridir. Bunu da söyleyelim röportajımızda.
Evet.
İnsanlar gelip mesela yabancı insanlar gezme geldiğinde burada ev alıp daire alıp burada kalabiliyorlar. O kadar güzel bir yerimiz var.
Evet.
Burada reklama çok da lüzum yok. Kendi reklamını mesela e, birisine bir iyilik yap, o senin adına konuşabiliyor.
Evet.
Yani hiçbir karşılık beklemiyor.
Küçük bir yer olduğu için evet herkes birbirini tanıyor.
Tabii o yüzden eğer insanlara güven yapabildi, güven verdiysen o insan yanlış anlama. Bak mesela ben e, bu dükkanı iki bin sekizde açtım. E, beni kendi köylüm mesela tutması gereken elli kat yabancı tutup koluna girip müşteri buraya getirmiştir.
Evet.
Ama tabii çok emek verdik. Yani halen emek vermek diyeyim
Yani bu samimiyeti, bu güveni vermek
çok zor ama kaybetmek çok kolay.
çok zor. Evet.
Mesela ben çocuğuma da tembih ederim. Mümkün mertebe fiyatlarımı etiketletirim.
Hı hı.
Mesela e, banko sisteminde geçmemiz lazım. Onu da zaten tasarımını yapıyoruz.
Evet.
Çünkü insan burada bir kere e, adımını attığı zaman e, işte karşı taraf bizi kandırmaz diye. Çünkü eskisi gibi değil.
Hı hı.
İnsanlar artık daha şuurlu, daha bilinçli.
Evet.
İnternet olayları var, sosyal medya olayları var. Yani adam buraya gelmeden atıyorum ben Marshall'ın boyasını aldı. Kaç lira olduğunu bilerek geliyor. Yani benim onu kandırma imkanım da yok.
Evet. Evet. Üstünde bir fiyatı var.
Tezgahı
O fiyatı görerek karar veriyor.
ya tabii şimdi atıyorum mesela bir markete giriyoruz. E, adamlar o kadar güzel ayarlamışlar ki işlerini, yani orada bir proje yapmışlar.
Evet.
Mesela atıyorum bir sanayi alacaksın. Oo, bir sürü yer gidiyorsun. Ondan sonra geliyorsun, orada giderken başka şeyleri alıyorsun.
Labirent olarak marketleri gezerek o şekilde.
Ya işte göz hitabı yapmak lazım.
Evet.
Yani kendini yenilemen gerekiyor. Yani yenilemesen bu sektörü kaybolur. Mesela e, bir müşteri girdi. Ben mesela e, burayı ufak sermayelaştık ama işin işçiliğinden geldiğim zaman mesela ben müşterinin buradan girip göz göze geldiğimiz zaman o insanın müşteri olmadığını alıp almayacağını tahmin edebiliyorum.
Evet. Evet.
E mesela tezgah alım çok kuvvetlidir. E böyle yanlış anlamayın. Hani kandırma değil de ikna edebilme yüksekliği çoktur ama hayatta o yolu denememişimdir.
Evet.
Çünkü onlar bize zarar verir. Adam eğer kafasını koyduysa ben anlatayım ürünü. İşine gelirse işine gelmese almaz.
Evet.
Bir de benim sattığım bütün ürünler garantilidir.
Hı hı.
Yani bu sözle değil, gerçekten mesela batarya satıyorum.
Evet.
beş yıl garanti yazıyor üzerinde. İnsanlara diyorum ki yanlış anlamayın. Bakın benim zararım yok.
Evet.
iki yıl sonra sıkıntı yaptı bu. Getirin yenisini alayım yani servis falan yok.
Evet.
Yani o yüzden hep markalı...
Siz de onu almış olduğunuz yere iade ediyorsunuz.
Tabii benim de zararım olmuyor.
Üstünde beş yıl garantisi olduğu sürece.
Yani böyle firmalarla çalışıyorum ve çalıştığım firmalara çok yüksek firmalar. Yani böyle potansiyeli yüksek, ne bileyim markalar, markası bir şey, merdiven altı yerlerde malzeme almam.
Marka firmalar. Evet.
O bize zarar getirir.
Olması gereken de bu diyebiliriz. Çünkü burada on yıldır kalmanızın da sebeplerinden biri de budur.
Ya tabii şimdi dediğim gibi bak o Gerze gibi ufak yerlerde e, ticaret yapmak çok kolay, çok zor.
Evet.
Eğer sen kendin dürüst, samimi olursan onlar, insanlar benimsiyor seni, geliyor. Dediğim gibi
Dedi, sizin de bahsettiğiniz gibi kolundan tutup buraya ihtiyacı olan müşteriye buraya kendisi getiriyor.
inanın bak böyle müşterilerim vardır benim. Mesela şimdi bu röportajda beni dinleyenler hakikaten eksik konuştuklarım bile vardır yani.
Evet.
O yüzden dediğim gibi sevilen bir yapımız var. E Allah razı olsun. Onlar diyorum ki ben kendileri kalbi temiz olduğu için biz de o şekilde görüp bizi te- seviyorlar. Allah razı olsun ne diyeyim.
O şekilde de sizi tercih ediyorlar diyebiliriz.
Evet.
Şimdi efendim on yıldır iki bin sekiz yılından itibaren Gerze'de e, yapı malzemeleri üzerine hizmet veriyorsunuz. Vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmette de bölgede sektörün en iyilerinden birisiniz. Bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir Tahsin Bey?
Valla sağlığım el verdiği müddetçe bu işi yapmak istiyorum. Ve bu işi daha profesyonel, daha büyük şartlarda ne bileyim yani ben hiçbir zaman e, bir iş yaparken e, kendi ürünüme hitap etmek istedim.
Evet.
Mesela hiçbir zaman elektrik malzeme satmayı düşünmemişimdir.
Hı hı.
Mesela atıyorum ben nalburum, e, ne malzeme eksim, binlik borum yok mesela, korge boru. Onu getireyim onu satayım.
Evet.
Ne bileyim ben insanlar genelde ticarette para nerede var oraya. Ben hayatta kendi işimi yapayım, kendi eksiğimi yapayım. Mesela ben e, normalde bir sürü içeride oturup yapacağım işler vardır mesela.
Evet.
Hayatta kapının önünde oturmam. Her taraf sağ nalbur, sol nalbur. Benim müşterim göre ne kadar ben dürüst olsam, ne kadar samimi olsam şeytan vesvese verir.
Evet.
Ulan benim müşterim oraya gitti derim. Ne bileyim o yüzden ona müsaade etmem. Bir de hayatta kimseye çamur atmam.
Evet.
Çünkü mesela bana nalbur olduğum için müteahhitler liste getiriyorlar.
Hı hı.
İşte bir hesapla falan. Ben bakıyorum, atıyorum bir X bir yerden almış adam. Fiyatını görmüşüm.
Evet.
Yazmışlar beş milyar beş yüz. Ben ona beş milyar diyebilirim.
Evet.
Ama hayatta yapmamışımdır, yapmam da.
Evet. Şimdi efendim son olarak ekranların başındaki izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Kısaca tavsiyelerinizi alabilir miyiz son olarak?
Valla ekrandaki müşteri dediğim gibi müşteriler gelsin bayrak ticareti bir incelesin. E, tesislerimizi görsünler. Bir çayımızı içsinler. Önemli olan.
Sizinle bir tanışsınlar.
E, zaten dediğim gibi yani benle benim müşterim hani buraya özellikle iş olmasa da çay içmeye gelen müşterilerim var benim.
Evet.
Sağ olsunlar, teşekkür ediyorum. Yine bekleyin bir çayımı içsinler, bizi tanısınlar. Alışveriş yapmaları önemli değil.
Evet. Biz de bu sektöre ihtiyacı olan herkesi Sinop Gerze'de bulunan Bayrak Ticareti işletmesini biz de buradan davet etmiş olalım. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun Tahsin Bey.
İyi günler.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sinop Gerze'den ve sektörün en iyisi Bayrak Ticaret'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.